Merhaba arkadaşlar, Antalya Gazipaşa'dan bütün dostlara selamlar. Gördüğünüz gibi tekrar bir yemli avdayız. En son sekiz on gün önce gelmiştik buraya. O zaman sokarlar falan iyiydi. Tahminim bayağı büyümüşlerdir ama su bayağı temiz. Şöyle bakın meramıza. Tahminim çok keyifli bir av olacak. İnşallah umduğumuz gibi balık yakalarız. Yemimizi hazırladık. Değişik bir karışım yaptım. Evet arkadaşlar, avımıza geçelim. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Bize de rast gelsin inşallah. Avımıza başlıyoruz. Şöyle azar azar yemleyelim. Az daha atalım. Yeter. Elimizi kurulayalım. Ekmek falan yapışmasın. Of Habil. Yanlışlıkla aldım. Artık neyse. Sokar ya. Yandan aldı herhalde. Yukarı kaldırırken. <laughs> Sokar. Yüzgecinin dibinden yakalanmış. Habil. Az dışarıdan bilen bilmiyoruz ki hamurlar hiç yapmadık ki nasıl olacak. Dur bakalım. Oh! Habil hamurla aldım. Üf! Bilmiyorum. <laughs> Oh! Kırmazsa iyi. Sokar herhalde de iri sokar. Ah! Üf, sokarın büyüklüğe bak. Yandan, gözünün yanından almış. Çarptırmışız. Of. Sokar mı gene? Bir kaldırabilirsin. Ya iri sokar ya da yandan mı yedi gene? Yok. Yandan yemiş.
Bir sefer de ağzından yakaladık balık.
Yok arkadaş, bugün ağzından balık yakalayamayacağım. Bakın size bir şey göstereceğim. Şu karidesimizi koyalım. Hamura bakın. Hamurda karides, yanıç hepsi var. Aromalı bir hamur yani.
Alıp gidiyormuş ya. İkincide de aynı oldu. Habil. Bekliyorum suyun üstüne çıkacak diye. Şamandıra gömüldü gitti. Kocaman bir sokar. Of. Ne bu? Serbest ama ufak bir sokar mı? Yok, iyi. Bak işte burada da çıkıyor irileri. Ama azdı. İyi. Gel lan buraya. Tabii çok küçük ya. İri ufaklı. Ha. Kaybol.
Evet arkadaşlar, güzel melamur aldık. Hep hamura vurdu.
Bak var bak.
Bir de buna bir karışım yaparız. Yosun gibi bir şey. Yosunu nerede bulacağız gerçi? Kıbrıs'ta millet kendi yapıyor abi o şeyi, hamur, o yeşil bir şey yapıyorlar ya. Bak normal hamura da vuruyor zaten. Demek ki hikaye. Belki daha iyi vuruyordur onların yaptığını ama normal hamura da vuruyor yani. Daha olsa daha vuracak balık.
Bak karnları şamandıra gibiydi. Aldı.
Ne? Papaz. <laughs> O şerefsizler miymiş? <laughs> İki saattir onu yapan. Of.
Şimdi kilise papazı bunlar.
Sokar sokar ne papaz. Ben uğraşmam öyle. Papazla mapazla. Üf, yavrum benim. Beyaz sokar. Şşt, kamerayı pisletme bakayım. Yavrum bak bak bak, kıracak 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 kıracak. Ufak şey. Gel buraya. Beyaz sokar. Üf. Tam yine ağzından bak, tam ağzından almış.
Şeyde torbada
Allah Allah. Oradakinde yok muymuş? Kaçmış mı? Şuradaki kaçmış mı? Ama iyi vuruyordu, batırıyordu şamandırayı.
kaçmış, iğne girmiş şeye iyice.
He.
Ha orada yakalanmış bak açıkta.
Aynen, birini götürüyor. İlerideki. Sistem güzel ya. Hem spor yapmış. Of, bu ne lan? İyi diredi ama hemen saldı. Oğlum niye saldın hemen? Boynum mu kırıldı lan tasma vurunca yoksa?
Yavrum benim. Lloyd, ne yapıyorsun sen? Bana böylesi lazım işte. Böyle gezdirecek. Hah. Üf. Maşallah maşallah. Harbiden iyi ya. Uuu, çok büyük bir sokar yakaladım abi. Dev gibi. Dur lan bir. Minik şey. Senin de canın yanmasın, benim de. Ha. Kaybol. <laughs> Karides aromalı hamur. Karidesleri içine koyduydum hamurla aynı yere. Ama vuruyor demek ki iyi bir şey. Karides ve yanıç aromalı. Abi. Bu işte abi affetmiyor ya. Aroma işe yarıyor ya. Gel çocuğum gel. Üf. Gel yavrum. Gel. Gel de bir görsünler seni. Bakın arkadaşlar, hamurumu göstereyim. Görebiliyor musunuz? Kırmızı kırmızı karides aromalı. İçi de dışı da. Şöyle. Karidesin suyunu emdi. Karidesin suyuyla beraber güzel bir şey oldu. İyi de balık vuruyor yani. Hatta bakalım şöyle. Takalım hemen. Biraz büyük gibi oldu ama. Neyse birisini küçük takalım. Hemen atıyoruz. Bakalım atar atmaz vuracak mı? Ya vuruyor vurmasına da yakalamak sıkıntı. Her atışta keşke yakalasak. Of, yakaladım valla. Gel yavrum. Gel çocuğum. Gel. Gel. Gel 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi irisi de ufağı da vuruyor. Mesela bu minicik bir şey. Ama biz onu ne yapacağız? Salacağız. Ağzından girmiş, burnundan çıkmış. Dur. Dur yavrum. İkimiz de zararı görmeyelim. Çırpınma. Hah. Hala. Görüşürüz. Ya uf iyi. <laughs> Gel yavrum. Ufacık şeye bak ya. Neresi zevk derler bir de işte al. Bu. Hı, zevk, heyecan. Bu işte. Orta boy. Küçük değil yani. Biraz mola verdik. Bir tane tekne girdi. Şimdi demir atıyorlar. Herhalde gece balığa falan gidecekler. Yemleme yaparlar orada. Demir attılar, sabitlediler. Zaten son saatler. Şimdi gideceğiz biz de. Burada da o. Oğlum sen sokarsın kendine gel lan. Maşallah. Biri bir sokar daha. Arkadaşlar. Bakın sokarlara. Hiperaktif misin oğlum, bir dur bir. Hı. Dur da bir görsünler. Tombalak şey. Bayağı büyük arkadaşlar. İyi yani. Fena değil. Bir karış var. Evet arkadaşlar, bugünlük avımızı bitirdik. Yavaş yavaş toparlanıyoruz.
Güzel bir av oldu. Hamurla denedik. Hamura da biraz içine karides karıştı. Karides aromalı bir hamur oldu. Ama güzel oldu yani. Çok güzel sokar vurdu. Güzel, keyifli bir gündü. Bunlar da balıklarımız arkadaşlar. Göstereyim onları da. İnşallah herkese daha güzelleri denk gelir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol bereketli, keyifli avlar diliyorum.